Satı Hanım bugün röportajında Orhan Bey sanki kendi yapmış gibi bilmiş bilmiş yorumlar yapıyor. Orhan Bey zaten çocuk dedi. Satı Hanım, Orhan Bey ile ilgili hala aynı şeyi düşünüyor musunuz?
Evet, sanki yetiştirmiş gibi bilmiş bilmiş bir şeyler söylüyor dedim.
Ama siz beni bu yüzden masada istemediniz mi?
Evet.
Mesela Serkan Bey söyledi. Benim bir hatam varsa dedi. Bunu bana söylemesinde ben onur duyarım. Aynı şekilde ben ekstradan bir şey katmadım veya söylemedim.
Ama bir şey...
Ben buyum, Orhan Güneş budur. Ben düşüncelerimi sergiledim size. Ekstradan bir şey katmadım. Sadece düşüncelerimi sergiliyorum.
Ne oldu?
Ne oldu? Bazı yerlerde çok güzel, haklı olarak eleştirilerini yaptılar. İnanın ona sözüm yok ama haksız yerde yaptıkları zaman sinirlendim.
En çok kimi sinirlendiniz?
Semra Hanım'a.
Çok sinir oldunuz ama neredeyse ağlayacaksınız.
Yok, ağlamayacağım, asla ağlamam. Hani sanki Orhan Bey'in her şeyi beğenmesine rahatsız oldu gibi.
Mutfağa gitmek istiyor musunuz Serkan Bey? Bana gelmiştiniz. Benim mutfağıma girmiştiniz.
Ben gidip su doldurayım.
Evet, suya ihtiyacımız
Dış ses o zaman görevlisi
Vallahi gidin bir bakın ama bir şey söyleyeceğim.
var.
Yani olabilecek olan durumlara karşı karşıya cesaretliyseniz gidin.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Tamam git, kadını gelme, panik atağı var.
Tamam. Gelmiyor.
Sakin.
Ay başıma kalırmış orada.
Sakin. Kafana. Sakin. Panik atağı var, sakin.
Şey ama çok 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 gerilmiş ya.
Ha, eleştirme. Ay canım olur olur de.
Beni yine su doldurmaya gönderdiler.
Su burada değil yalnız.
Nerede?
Portmantonun orada.
Mutfağı nasıl buldunuz?
Mutfak bir börekler burada. Ara sıcak şunları verseydiniz bari. Söyleyeceğim masada.
Su portmantonun orada Serkan Bey.
Tamam. Portmanto.
Keşke sorsaydınız kalkmadan. Mutfağınıza girebilir miyim diye sordunuz mu bana? Hayır, sormadınız. Mutfağınızı kullanabilirim dediniz mi bana? Serkan Bey.
Ne yaptın Serkan? Kadına şey yapmasaydın.
Aa, saldıracaktı bana.
Sinir etmesin. Sinir ettin mi?
Saldıracaktı bana. Mutfağıma nasıl girdin, izin aldın mı diye.
Öyle mi dedi?
Peçete verir misin bana?
Desene su
Öyle mi dedi diye.
Benim elim titredi.
alacağım. Sadece su al.
Benim elim titredi.
Sadece su alacağım diye yani.
Öyle dedim, su alacağım dedim.
Ha.
Su burada değil, çık dedi. Portmantonun orada dedi bana. Kovdu gibi.
Yaptı ama sorun neden yaptı?
Yaptı mı gerçekten? Yaptı mı?
Sinirlendirdiysen yapmıştır.
Hiçbir şey ağzımı açmadım, hiçbir şey söylemedim.
Gerçekten öyle mi dedi?
Hiç sadece şöyle bakındım, su alabilir miyim dedim. Nazan Hanım, ben sizin mutfağınıza sadece su almak için geldim. Siz bana dalga geçtiğimi düşündünüz, kurulduğumu düşündünüz. Hiçbir şey yapmadım aslında ama zannediyorum ki siz bana dünden dahi kuruldunuz. Bugün çok üstüme geldiniz. Bunun sebebini de anlamış değilim henüz.
Neden bu kadar sinirlendiniz?
Ama bence ev sahibi onaylamadan mutfağa girmek ayıp. Bana deseydi keşke gelebilir miyim diye. Ben onay, yani dağınık olduğundan demiyorum. Keşke bir izin alsaydı.
Tatlıları beğenecekler mi?
Bence beğenecekler çünkü daha önce çok yaptığım bir tatlı.
Hadi gidelim.
Böyle bir tatlı yapmam gerekiyordu. Bunu yaptım. Serkan Bey, siz misafirliğe gittiğiniz evlerde böyle sormadan emrivaki yaparak pat diye mutfağa giriyor musunuz? Ben çok kınadım.